Merhaba arkadaşlar, ben Emre Sabuncu. Bugün sizlere Filmora X programımıza 4K çıktıyı nasıl alırız bundan bahsetmek istiyorum. Bunun için programımızı açıyoruz. Önceki bölümde gösterdiğimiz gibi isterseniz export tuşuna, isterseniz de şuradaki export menüsünden çıktı alabilirsiniz. Burada ilk olarak yapmanız gereken olay şu aslında. Bunu başta söylemem gerekiyor. Sizin videonuzun orijinal hali 4K değilse bu işlem pek faydasını görmeyeceksiniz. Onu baştan söyleyeyim. Burada Edit menüsünde Preferences bölümüne gidip burada performans ayarlarında sizin çıktığınızı falan ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki ayarları buna çekmeniz gerekiyor. Bunu bu şekilde yaptıktan sonra performansını daha iyi render almak için bunu ayarla diyorsunuz. File menüsünden tekrardan proje ayarlarımıza geliyoruz ve burada bizim projemizi 4K'ya çekmeniz gerekiyor. Şu bizimki 3840'a 2160. Buna çekmeniz gerekiyor. FPS'i de 60'a çekmeniz gerekiyor. Bu bizim 4K videomuz olması için gerekli. Videomuzu sürükleyip bıraktık. Burada ayarı hangisine uyun diyor. Videonun gerçek boyutuna mı, sizin projenize mi uyun diyor. Burada dediğim gibi videonuzun orijinal halinin 4K olması gerekiyor. Yoksa çıktıyı alırsınız. Bundan yana sıkıntı yok ama videonuz o kalitede olmayacaktır. Bunu baştan söyleyeyim. Bunu ayarladıktan sonra timeline'a şu şekilde keselim. Şuna ihtiyacımız yok. Bu şekilde yaptıktan sonra şöyle şunu biraz daha kısalım. Export tuşuna bastığımız zaman burada bizim MP4 ayarlarımız geldi. Ben MP4 çıktı alacağım. Gördüğünüz gibi bizim video ayarlarımız geldi. Şurada masa üstüne çıktısını yapıyor. Ayarlarımız şu şekilde geldi. 6 MB'lık bir dosyamız oluyor. Settings, burada eğer sizin ayarlarınız gelmiyorsa bunu bu şekilde yapabilirsiniz. Buraları şurayı daha da yükseltebilirsiniz. Tamamen size kalmış custom ayarda. Şurayı şu şekilde yapıp 40.000 yaparsanız bu şekilde oluyor. Daha büyük yapabilirsiniz. Şöyle 8000'de durmasını istiyorum. Bu şekilde bunları ayarlayabilirsiniz. OK dediğim zaman yine dediğim gibi gördüğünüz gibi bizim dosya boyutumuz 6 MB'dan daha da yükseğe çıktı. Bu şekilde 6 saniyelik bir dosyamız bile bayağı boyutu büyüyor. Ama şöyle bir sorun var, dediğim gibi eğer videonuzun orijinali 4K değilse bu işlem sizin hiçbir işinize yaramaz. Videonuzun kalitesi artmayacaktır. Sadece pikselleri daha büyük yapacaktır. Export tuşunuza bastığımız zaman videomuzun çıktısı bu şekilde alıyoruz. Pin Target deyip bizim videomuzun bulunduğu dosyayı açtı. Şuradan özellikler bölümünde videomuzun ayrıntıları da boyutlarına bakabilirsiniz. 3 4K boyutuna çıktığımızı aldık ama videomuz orijinalde 4K olmadığı için Videomuz orijinalde 4K olmadığı için bu pek bir işimize yaramıyor. Yani kalitesini artırmayacaktır. Videonuzun orijinal halinin 4K olması gerekiyor. Yani çıktıyı alırsınız. Burada herhangi bir sorun yok. Demin de ayrıntıda gösterdiğim gibi videonuz 4K oranda bir çıktı veriyor. Ama videonuz orijinalde 4K değilse sadece pikseller ve yazılımsal olarak bir boyut büyütüyor ama kalitede bir değişiklik olmaz. O yüzden orijinal hale 4K olan videoları bu şekilde çıktı alabilirsiniz. Yani kaliteyi düşürmeden yukarıda 4K videoları daha düşük kalitede alabilirsiniz ama daha düşük kalitedeki bir videoyu 4K'ya çekemezsiniz. Yazılımsal olarak çekilebilir ama kalite olarak, yani görüntü kalitesine aynı ayrıntıyı alamazsınız. Bunu da söylemek istedim. Bu dersimizin konusu da bu kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.